Evet çocuklar merhaba. Bugün yine okulumuzda yaptığımız bir denemenin çözümüyle birlikteyiz. İlk sorudan başlıyorum. Şimdi bize bir dünyanın görselini vermişler. M noktası bir yaz gündüzü, K noktası yaz gecesi, N noktası kış gündüzü, L noktası kış gecesi yaşayacaktır. Dünyanın konumundan dolayı. Aslına bakarsanız konumun 21 Haziran olduğunu hepimiz gözlüyoruz. Buna göre tabloda bazı yanlışlıklar var. Bunları tespit etmemizi istemişler. Dikkatli baktığımız zaman hataların 2 ve 3 numaralı öncülleri yaptığımız zaman düzeltilebileceğini anlıyoruz. İkinci soruda eğer eksen eğikliği olmazsa ne olur sorusu. Evet, eksen eğikliği olmazsa gece gündüz farkı ortadan kalkar. Dünyanın her yerinde gece gündüz 12 saat olur. Mevsimler daha az belirgin yaşanır. Yani mevsimler belirgin bir şekilde yaşanmaz diyorduk. Dolayısıyla mevsimler arasındaki farklar çok daha az gözlenecektir. Şimdi ekinoks tarihleri, dünyanın eksen eğikliğinin etkisinin ortadan kalktığı tarihler, alacakaranlık tarihleridir. Kimler için? Kutup noktaları için. Yani 6 ay gece, 6 ay gündüzün tam dönüm noktalarıdır. Dolayısıyla eğer dünyanın eksen eğikliğini ortadan kaldırırsam kutup noktaları hep alacakaranlığı yaşayacaktır. Dolayısıyla cevabımız yalnız Denizli olacaktır. Üçüncü soruda güney yarımkürede yaşanan mevsimlerin sıralamasını bana vermiş. Yalnız hatalı verdiğini söylüyor. Hangi kartlar değişirse bu hata ortadan kalkacaktır? Çocuklar 23 Eylül güney yarımküre için ilkbahar, 21 Mart güney yarımküre için sonbahardır. Bu kartların yeri değişirse hatamız ortadan kalkar. Doğru cevap Adana olacaktır. Dördüncü soruda bana küresel iklim değişiklikleriyle alakalı uzun güzel bir yazı vermiş. Bunu okuduğumuz zaman evet bilgimizi arttırabiliriz ama şunu soruyor bana. İklim değişikliği sonucunda ülkemizde neler artmalı? Şimdi bırakın ülkemizi, dünyada yıllık sıcaklık ortalamaları artacaktır. Doğru cevap Bursa'dır. Beşinci soruda DNA'nın yapısıyla alakalı, ne işe yaradığıyla alakalı bir sürü yazı vermiş. Okuyabilirsiniz, sizi geliştirir. Şimdi bununla alakalı hangi yorum yapılamaz diye sormuş. Arkadaşlar şimdi daha önce de tartıştığımız şeyler bunlar. Bakteri hücrelerinde çekirdek yoktur. Bakteri hücrelerinde çekirdek yoktur fakat yönetici olarak bir DNA'nın bulunması şarttır. DNA'da sitoplazmada bulunacağından çekirdeği olmayan hücrelerde DNA bulunmaz diyemiyorum. Doğru cevabım yalnız Denizli oluyor. Şimdi bir anne ile bir baba evlenmiş. İşte 5 tane çocukları olmuş. 5'i birden kızmış. Değerli kardeşlerim, isterse 20 tane daha yapsın. 25.'nin bile erkek veya kız olma ihtimali yeniden yazılacaktır. Yani doğru cevap yalnız %50 olacaktır. 7. soruda soy ağacı sorusu. Şimdi soy ağacı sorularına nasıl yaklaşmamız gerektiğini şöyle bir ekranı döndürürsek.
Soy ağacı sorularına nasıl yaklaşmamız gerektiğini şöyle bir hatırlatayım size. Bana böyle bir soru sorulduğunda taralılar resesif dendiğinde, çekinik dendiğinde yapmam gereken şey taralı olanların altına hemen küçük a küçük a yazıyorum. Şu şekilde. Sonra soruyorum kendime. Bu küçük a'lar nereden geldi? Biri anneden, diğeri babadan geldi. Yani biri 6 numaralı vatandaştan, diğeri 7 numaralı vatandaştan. Şimdi şöyle daha uygun olacak bir saniye. Şimdi çocuklar, biri 6 numaralı, diğeri 7 numaralı bireylerden geldi. Fakat şunu unutmayalım, 6 ve 7 numaralı bireyler taralı değil. O zaman kesinlikle 6 ve 7 numaralı bireyler heterozigot olacaktır. 10 numaralı bireye baktığımız zaman büyük A büyük A yani homozigot dominant da olabilir, heterozigot da olabilir. Ama homozigot resesif olamaz. Neden? Taralı değil. 8 ve 9'da kesinlikle küçük a var. 5 numaralı vatandaşın büyük A büyük A mı yoksa heterozigot A mı olup olmadığını bilmiyorum. 1 numaralı vatandaş şu erkek çocuğundan dolayı kesinlikle heterozigot olacaktır. 3, 4 ve 2 kesinlikle heterozigot olacaktır. Çünkü annelerinde küçük a geni yani anneleri homozigot resesif durumda. Şimdi böyle sorularda büyük ihtimalle bize ya 10 ya 5 numaralı bireyi sorarlar ki nitekim bu soruda da öyle olmuş. Dikkatle baktığımız zaman 5 ve 10 numaralı bireylerin genotipini tahmin edemiyoruz veya kesinlikle belirleyemiyoruz. Şimdi baktığımız zaman 3 numaralı birey evet küçük a'yı taşıyacaktır. Doğru. Soy ağacında saf döl baskın birey yoktur demiş. Ben bunu bilmiyorum. Çünkü belki 5 veya 10'un saf döl baskın olma ihtimali var. Doğru cevap Bursa'dır çocuklar. 8. soruda işte tilkilerin özelliklerinden bahsetmiş. Tilkilerin kutuplarda ve çöl ortamında farklı dış görünüşe, farklı özelliklere sahip olduğundan bahsetmiş. Aklında canlanan şey adaptasyondur çocuklar. Çünkü değişen ortam koşullarına rağmen hayatta kalma yeteneğine adaptasyon adı verilir. Adaptasyondan dolayı çöl ve kutup hayvanları arasında bu tarz bir farklılık vardır. 9. soruda çeşitli cümleler vermiş ve mutasyon, modifikasyon, adaptasyon sonuçlarına gitmemizi istiyorlar. Şimdi canlının hücresinin çekirdeğinde bulunan DNA molekülündeki bozulmalar dedi. Ben yakaladım, mutasyon olacak. Uyum demiş. Üreme şansını arttırmak demiş. Adaptasyonlar değişen çevre koşullarına rağmen hayatta kalma ve üreme şansını arttırmaya yönelik faaliyetlerdir, özelliklerdir. Dolayısıyla L adaptasyon olacak. Değişen çevre koşullarıyla DNA'nın işleyişindeki değişiklikler demiş. Kesinlikle burası da modifikasyon olacak. O zaman doğru cevabımız ne oluyor? Adana oluyor.
10. soruda. Şimdi bana eşey kromozomlarında gerçekleşen bazı hastalıkları vermişler. Şuraya biraz değinelim. Şu boşluğu kullanacağım çocuklar. Şimdi erkek ve dişi durumlarını düşünelim. Mesela bizlerde 46 tane kromozom var. 46. Bu 46 kromozom erkeklerde farklı, dişilerde farklı durumdadır. Yani nasıl? Şöyle ki çocuklar, bizdeki erkeklerdeki 44 artı XY şeklindeyken dişilerde 44 artı XX şeklindedir. Şimdi şunu tartışalım. Bakın. Erkeklerde ve dişilerde X kromozomu bulunmaktadır. Dolayısıyla X kromozomuna bağlı kalıtsal hastalıklar hem erkekte hem de dişide gözlenebilir. Fakat yalnızca erkeklerde Y kromozomu bulunduğundan balık pulluluk, kulak kıllılığı gibi yalnızca erkeklerde görülen hastalıklar dişilerde gözlenmez. Çünkü bu hastalıklar Y kromozomu üzerindeki problemlerden doğacaktır. Dolayısıyla dişilerde de Y kromozomu olmadığı için böyle hastalıklar dişilerde gözlenmeyecektir. Şimdi bu anlatımdan sonra aslında soruyla da çok ilgisi yok. Bunu unutmayın diye verdim. Şimdi burada demiş ki eşey kromozomu ile taşınan hastalıklar yeni nesillerde açığa çıkabilir. Evet, üreme hücrelerinin eşey kromozomlarında taşınmışsa yeni nesillerde açığa çıkabilir ki yukarıdaki okuma parçasında bundan bahsediyor. Hatta bakın 3 numaralı öncülde üreme hücrelerinde gerçekleşen mutasyon ile oluşan hastalıkların yavru bireye geçme ihtimali vardır demiş. Yani aynı şeyin sarısı 1 ve 3 aslında aynı şeyi ifade ediyor. 2 numaralı öncüle baktığımız zaman ebeveynler vücut kromozomlarında gerçekleşen mutasyonlar ile oluşan hastalıkları yavru bireylere aktaramaz. Bu doğru bir ifade. Fakat okuma parçasında böyle bir ifade yok. Yani okuma parçasında bize vücut kromozomlarında yaşanan hastalıklardan hiç bahsetmemiş. Dolayısıyla doğru cevabımız 1 ve 3 olacaktır. 11. soruda bağımlı bağımsız değişken sorusu. Çocuklar okuma parçasını yine dikkatle okuduğumuz zaman ki öncesinde şunu da söyleyeyim size. Bu bağımlı bağımsız değişken mevzusunu bizde 7 tane ünite var. Ki bu sene sadece 4'ünü soracaklar bize. Bu 7 üniteyle alakalı da bu tarz soru çıkabilir. Çünkü bilimsel gözlem basamağı olarak geçer. Dersimizde bilim olduğu için bununla alakalı her üniteden sorulabilir. Şimdi demiş ki bana deneyde çekirgelerin üzerindeki beneklerin sıcaklığa göre, hop yakaladım. Neye göre? Sıcaklığa göre. O zaman benim bağımsız değişkenim kesinlikle sıcaklık. Bağımlı değişken ne olacaktır? Adamın dış görünüşü olacaktır. Bak sıcaklığa göre çekirgelerde belli başlı dış görünüşler var. Bu durumda şuraya dış görünüş diyebiliriz. Fenotip diyebiliriz. Ben sıcaklığın etkisini anlamak istiyorsam aynı türe ait, hatta elimden geliyorsa ikiz çekirge kullanmam lazım. Tek yumurta ikizi çekirge kullanmam lazım. O zaman kontrol değişken, kontrol grubu tür olmalı. Aynı tür olmalı. Şimdi soruya bakalım. Bize ne sormuşlar?
Hangi şekilde dolduralım? Hangi şekilde dolduralım? Bir dış görünüm olacak. Bağımsız değişkenim sıcaklık olacak ki bağımlı değişkenim buna göre dış görünüştü. Aynı tür canlıları kullanmam lazım. Doğru cevap Bursa olacak. Bursa. Şimdi 12. soruya gelelim. Çocuklar tekrar söylüyorum. Eğim arttıkça basınç artar. Şimdi şurada eğim hiç yok. Şekil 1'de eğim hiç yok. Basıncın formülünü vereyim size. Cismin ağırlığı, cisme uygulanan kuvvet bölü yüzey alanı. Burada size basıncın formülünü vereyim. Bakın ağırlığın şu an basınçla hiçbir ilgisi yok. Çünkü ağırlık yüzeye paralel. O zaman katı cisimler kuvveti aynen ileteceğinden bu cismin duvara yaptığı basınç F bölü S olacaktır. Burada ise yani F çarpı F artı G çarpı sinüs alfa bölü S demeyeceğim size. Çünkü o lise konusu. Burada size ne söylemiştik? Eğim arttıkça basınç azalır. Şimdi eğimin en fazla olduğu yer şurası. Burada eğim hiç yok. Dolayısıyla en büyük basınç 1'de, en küçük basınç 2'de gözlenecektir. Bu durumda doğru cevabımız yalnız Ceyhan olacaktır çocuklar. 13. soruya dikkatle baktığımız zaman. Şimdi bize demiş ki çeşitli sıvılarımız var. Bu sıvılara baktığımız zaman tabanlarına etki eden basınçlar Z eşit X demiş. Şimdi Z ve X'in tabana etki eden basınçları eşitse X sıvısı daha yoğun diyebilirim. Y sıvısı bunlardan da daha büyük bir basınca sahipmiş. Y sıvısı onlardan da yoğun diyebilirim. Dolayısıyla bu üç sıvı birbirinden farklı tür sıvılardır. Herhangi ikisi aynı olan sıvı yoktur. Bu kabı B yüzeyi üzerine koyduğumu hayal edin. Yani şöyle dursun. Sıvı normalde işte H yüksekliğine kadar çıkacaktı. Şu kadar yükselecekti. Şimdi sıvımız olmuş size şöyle şu yükseklikte. Yani çok daha yükselmiş. Neden? Çünkü dar bir alanda B yüzeyi üzerinde daha fazla yükselecektir. Dolayısıyla sıvı basıncı artar. B yüzeyinin daha küçük bir yüzey alanına sahip olduğunu görüyoruz. Katı basıncı da artacaktır. İkisine de artar deriz. Doğru cevabımız Ceyhan olur. 15. soru hoş bir soruydu. Burada B ve D şıklarına dikkatle bakmamız lazım. Şimdi grafiğe bakıyorum. En yüksek basınç X, en düşük basınç Y'de. Yani basıncın en yüksek olduğu yer X ise X en derinde olmak zorunda. X'in en derinde olmadığı C şıkkını eledim. Daha sonra bir tık üstünde Z olmalı. Z'nin bir tık üstünde olmadığı şıkkı da eledim. Geriye kalıyor size sıralama olarak X, Z, Y, X, Z, Y. X'in de sıralama aynı. Yalnız grafiğe baktığımız zaman grafikte Y'de bir miktar basınç olduğunu hepimiz görebiliyoruz. Şimdi B şıkkına bakın. B şıkkında Y'nin basıncı hiç yok ama D şıkkında az da olsa yükseklikten kaynaklanan Y'ye etki eden bir sıvı basıncı var. Dolayısıyla doğru cevabımız yalnız Denizli olacaktır.
Çocuklar, bu bir fren sistemi. Şöyle bir büyütüp anlatalım. Şimdi adam frene bastığı zaman şu pistona, S yüzeyli pistona bir F kuvveti uygulanmış oluyor. Şu pistona dikkat edin. Burası 5S olsa o zaman sıvılar basıncı aynen ileteceğinden Pascal prensibine göre F bölü S kime eşit? 5F bölü 5S'ye eşit. Yani sen ayağının ucuyla frene basıyorsun. Koskoca saatte 100 ile giden tekerlek duruyor. Şimdi o zaman burada neyin etkisi var? Pascal prensibine. Yani sıvıların basıncı aynen iletmesinden kaynaklanan prensip var. Dolayısıyla neye göre çalışır? Pascal prensibine göre çalışır. Sürücünün fren pedalına uyguladığı çok az itme kuvveti hidrolik basıncına, bu da sürtünme kuvvetine dönüşür. Zaten balataların mantığını açıklamış B şıkkında. Doğru. Hidrolik fren sisteminde katı basıncından faydalanılır. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Hidrolik fren sisteminde sıvı basıncı, sıvıların basıncı iletmesinden faydalanılır. Doğru cevabımız Ceyhan'dır. 17. soruda arkadaşlar bize periyodik sistem soruyorlarsa, böyle önümüze periyodik tablo verip elementleri de vermişlerse kesinlikle şundan emin olun. Yani %99 diyelim. Bize birinci periyot elementlerini soracak demektir. Çünkü birinci periyot elementleri özeldi. Tekrar edelim. Hidrojen normal şartlarda periyodik sistemde aynı grupta bulunan elementlerin kimyasal özellikleri aynı benzerken, aynı değil benzerken hidrojen 1A grubunun elementleriyle benzer özellik göstermiyordu. Helyum ise normal şartlarda periyodik sistemde aynı gruptaki elementlerin son katmanındaki elektron sayısı aynı iken helyumun 2 idi. Bu ikisine dikkat edeceğiz. Muhtemelen bize yine böyle bir şey sormuşlar. Ne diyor? Hangi ikisi benzer kimyasal özellik göstermez? Kim? Hidrojen ve potasyum aynı benzer özellik göstermeyecektir. Doğru cevabımız Ceyhan olacaktır. 18. soruda ne yapmış? Eti parçalıyorlar. Şimdi vur, kır, parçala, kes gibi faaliyetler nedir? Fiziksel değişimdir. Fiziksel değişim değildir diye sormuş. Unutma, her türlü hücre bölünmesi, asit baz tepkimeleri, yanma tepkimeleri, enzimsel reaksiyonlar, sindirim olayları nedir? Kimyasal olaylardır. Hücre bölünmeleri dedim. Yani büyüme, gelişme, yara tamiri. Büyüme nedir? Yaşlanmadır. Yaprağın sararması nedir? O da yaşlanmadır. Hücre bölünmesiyle mümkündür. Dolayısıyla yaprağın sararması kimyasal bir olaydır. 18 Adana diyoruz. Hangileri fiziksel değişimdir diye sormuş. İşte saf suyu şekerde çözmüşüm. Çözünme, hal değişimleri, ışığın kırılması gibi olaylar, metallerin elektriği iletmesi gibi olaylar fiziksel olaylardır. İşte soğukta bekletmişim, ısı alışverişi yapmış, süzgeçten geçirmişim, fiziksel bir olay. Elektroliz etmişim, iyonlaştırmışım. Bu kimyasal bir olay. Dolayısıyla 4 gitti. Doğru cevabımız 1, 2, 3.
Son sorumuzda çocuklar limonu kabartma tozuyla karıştırmış. Nasıl yapalım? Şimdi limonu kabartma tozuyla karıştırdığı zaman bir gaz çıkışı gözlemiş. Dolayısıyla aldığı sonuç hangisi olacaktır? O zaman limon ve kabartma tozunun tepkimeye girdiğini, burada bir asit baz tepkimesi yaşandığını rahatlıkla söyleyebiliriz. İşte zaten biliyoruz ki kimyasal tepkimelerde toplam kütle değişmez. İşte girenlerin kütlesi azalır, ürünlerin kütlesi artar. Yalnız girenlerin toplam kütlesiyle ürünlerin toplam kütlesi birbirine eşittir. Bu soruda da limonun ve kabartma tozunun tepkimeye girdiğini rahatlıkla anlayabiliyoruz. Basit bir soru. Doğru cevabımız yalnız Bursa olacaktır. Şöyle Bursa diyelim. Evet çocuklar, böylelikle çözümümüzü bitirdik. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Başarılar dileriz. İyi çalışmalar.